Erkek çok karizmatik ama bazen alnına ben onun kocasıyım yazıyor. Love mı ghost mu? Bu, bu love bombing. Ghost zaten değil ama bu bir tık fazlalık var burada. O yüzden ben buna sadece love diyemem.
Peki bir şey söyleyeceğim. Zaman zaman bir an geldi oldu.
Çok şey olabilir.
Mesela diyelim ki mahalle yanıyor o sırada.
Love bombing. Yalan. İnanmayın.
Kız sana çok aşık ama gururu aşkının önünde. Aşılır ya, sıkıntı yok.
Vay, yıkılsın.
Yıkılsın.
<laughs> Erkek seninle mutlu ama hayatının geri kalan her şeyiyle kavgalı. Love ya. Yazık. Yani tek mutlu.
La yani.
<laughs> Yani tek mutlu olduğu sensin. Buna şimdi ghost diyemem, üzüldüm.
Kızın gözleri kal diyor ama dili defol git diyor. Gözler her şeydir. O yüzden biraz da aynen.
Biraz da toksiklik mi? <laughs> Erkek seninle gelecek planları kuruyor. Öyle aşık ama bugünün planlarında yoksun. Böyle bir şey yok. Kötü bu ghost. Ghost'tan da kötü bu.
Evet.
Bu çok kötü.
Kız seni seçiyor ama her kavgada kapıyı gösteriyor. Abi kapıyı gösterirse kapıdan çıkan kişi olur.
Net.
Hadi bakalım.
Falan. <laughs> Bu da bitti.